Hocam merhaba, Abdulkadir Bal, Elektronik Haberleşme Uzaktan Öğrenim 2. sınıf. Hocam bu haftaki ikinci programımızda bize göstermiş olduğunuz ortalama hesaplama işlemini yapmıştık. Şimdi izninizle yazdığım programı size göstermek istiyorum. Yazdığım bu programda hocam yine C programlama dilinin giriş ifadeleri olan include stdio h, include conio h, include math h komutlarını başlık olarak yazıyoruz. Daha sonra main ifadesini kullanıp bizim kullandığımız süslü parantezin ardından float olarak yani A, B ve C 3 tane sayıdan ortalama alacağımızı ifade edip printf dediğimizde öncelikle A sayısının girilmesini, A sayısında scanf ifadesini kullanarak float bir ifade olduğunu girilen ifadenin belirtiyoruz. Aynı şekilde sıradaki B sayısını printf deyip bir satır geçeceğimiz için slash n B sayısını giriniz ifadesini yazıyoruz. Daha sonra B sayısını nereden bulacağını scanf ifadesiyle %f and B sayısı. Daha sonra tekrar printf deyip yine C sayısını girmek için slash n C sayısı giriniz ifadesini kullanıp altında da scanf diyerek C sayısının bir float sayı olduğunu belirtip en alt satırda yine ortalama tanımlayıp A, B ve C'nin toplamlarının 3'e bölümünün ortalamayı ifade ettiğini belirtip printf deyip tekrar bir satır alta bu sayıların ortalamasının float olarak ortalama değeri çıkan değerin oraya yazılmasını istedik. Şimdi programı çalıştırıyorum. A sayısını giriniz dediğinde ben ifadelerin şimdilik kolay olabilmesi için küçük rakamlar seçtim. Birinci rakamımız 5. B sayısı dediğinde ikinci rakamımız 4. C sayısını giriniz dediğinde üçüncü rakamımız da tekrar 3 gireceğiz. Ve Enter tuşuna bastığımız zaman bu 3 sayının ortalamasının 4 olduğunu bize programımız hesaplamış oldu. Böylece programımızın çalıştığını görmüş olduk. Saygılar.